Herkese merhaba. Martı güncesine çok önemli bir gelişmeyle devam ediyoruz. Takipçilerim fark etmişlerdir. Bir süredir video yapmıyorum. Ya da yurt dışından video yaptım. Bakın martımız şu anda paslı çanak antenin sağ altındaki köşede bir adet civciv görüyoruz. Bunlar ben yurt dışındayken çıkmışlar. Ee, ilk günlerini takip edemedim. Şu an bir adet görüyorum ama aslında dün iki adet görmüştüm. Bakın sağ alttaki, sağ ve bizden yana olan köşede. Evet, ikisi de orada. İkisi de orada. İki tane civciv orada. Bu sene üç yapamamışlar çünkü kuluçkaya yattıkları ilk günlerde yağmur yağdı. Zannediyorum yumurtayı ıslattılar bu sene. İkisi de orada. Birinin gövdesi görülüyor, diğerinin kafası görülüyor tam köşede. Evet, martılarımız orada dura dursun. Biz tekrar şöyle bir İzmir manzarasına bakalım. Bakın yine bir martı karga savaşı başladı. Evet. Bakın martı karga savaşı. Görüyorsunuz karga geliyor, martıyı rahatsız ediyor. Evet, martı bacanın üstünde civcivleri beklerken karga diğer apartmanda gitti. Orada şu yoğun çanak antenlerin olduğu yerde, bize yakın köşede. Karga şimdi orada. Evet, martıya yardım geldi.
Evet, İzmir manzarasıyla bugünkü Martı güncemizi bitirelim. Karaburun tarafı. Büyük bir gemi gelmiş gene, ona da bakalım. Rüzgar türbininin kanatçıklarını taşıyor, kanatlarını taşıyor bakın bu gemi. Şöyle hızlı bir İzmir manzarasıyla bu sabahki çekimi bitirelim. Bakın güneş şurada balkonun altından görünüyor. Güneş orada.